Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Cumhuriyet tarihinde hem dil devriminde hem de Diyanet İşlerinde çok etkili olmuş sembol bir ismi anlatacağım bu programda. Profesör Doktor Şerafettin Yaltkaya. DolmabahçeSarayı'nda 19 Kasım 1938 günü Atatürk'ün cenaze namazını Türkçe tekbirlerle kıldıran alim. KöyEnstitülerinin kurucusu eski Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in de yakın dostu. Benim araştırırken çok istifade ettiğim bir konu oldu. Umarım siz de programı izleyince birçok yeni bilgi edinmiş olursunuz. Başlamadan önce beğeni, yorum, abonelik ve katıl butonuyla üyelik hatırlatmamı yapayım. Rubicon Tarih'in Twitter hesabına ve WhatsApp kanalına da üye olabilirsiniz. Linkler açıklamada. Rubicon Tarih Profesör Doktor Şerafettin Yaltkaya dosyasıyla başlıyor. Programı hazırlarken Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisinde Profesör Doktor İsmail Kara'nın hazırladığı Şerafettin Yaltkaya ile ilgili makalesinden ve Batman Üniversitesi'nden Doçent Doktor FahriÖzteke'nin Dil Devriminin içinde yer almış bir DiyanetİşleriBaşkanı Mehmet Şerafettin Yaltkaya başlıklı makalesinden yararlandığımı ifade edeyim. Evet, 17 Kasım 1980 İstanbul. Koca Mustafa Paşa semtinde aslen Ürgüplü olan ve Kalelizade lakabıyla tanınan köklü bir ailenin evladı olarak dünyaya geldi Şerafettin Yaltkaya. Tam adı Mehmet Şerafettin. Babası Cerrahpaşa Camii'nin imamı ve Kadiriye tarikatının şeyhlerinden Hafız Mehmet Arif Efendi, annesi ise Atiye Hanım'dı. Manevi ve ilmi atmosferin içinde büyüyen Mehmet Şerafettin, gelecekte Osmanlı'nın son dönemleriyle Cumhuriyet'in kuruluş yılları arasında bir köprü vazifesi görecek, hem medrese hem de modern mektep eğitimini bünyesinde birleştiren ender şahsiyetlerden biri olacaktı. Eğitim hayatına Firuzağa Sıbyan Mektebi'nde başladı ve kısa sürede hafızlığını tamamladı. Bu onun ilmi yolculuğunun sadece başlangıcıydı. İlkokuldan sonra Davutpaşa Rüştiyesi ve ardından 1899 yılında Darülmuallimin'den mezun oldu. Ancak resmi eğitimle yetinmeyerek o dönemin en önemli ilim merkezleri olan Beyazıt ve Fatih camilerinde kendini yetiştirmeye devam etti. Kastamonulu Süleyman Efendi, Trabzonlu Hüsnü Efendi ve Arapkirli Hüseyin Avni Efendi gibi devrin saygın alimlerinden medrese dersleri alarak 1902 yılında icazet yani diploma sahibi oldu. Bu klasik medrese eğitimi onun eğitiminin temelini oluşturdu. Ancak Yaltkaya'nın ilme olan açlığı sadece medrese ilimleriyle sınırlı değildi. Manastırlı İsmail Hakkı Efendi'den tefsir ve Şirvanlı Mehmet Halis Efendi'den makalat okudu. Özellikle Arap edebiyatı uzmanı ve bibliografya alimi İsmail Sahip Efendi'nin derslerini takip etti. Yazma eserlere ve kitap bilgisine olan derin ilgisini bu sayede pekiştirdi. Resmi sicil kayıtları bu çok yönlü alimin Türkçe, Arapça ve Farsçayı mükemmel derece konuştuğunu ve yazdığını, ayrıca Fransızcaya da aşina olduğunu belirtir.
Bu dil yeteneği gelecekteki çeviri ve araştırmalarında ona büyük bir avantaj sağlayacaktı. Hayatının ilk önemli dönemeçlerinden biri müderrislik ve dersyanlık sınavlarında başarılı olamamasıyla yaşandı. Bu durum onu Saadettin ve Rebi Paşaların desteğiyle Harbiye Nezareti Muhasebat Dairesi'nde katip olarak memuriyete başlamaya yöneltti. Yaklaşık 2 yıl süren bu görevin ardından Darül İlim ve Talim adlı özel bir mektepte ders nazırlığı yaptı ve Bandırma Numune Rüştiyesi'nde baş muallimlik görevini üstlendi. Nihayet 1912'de Rus sınavını başarıyla geçerek Beyazıt Camii'nde ders vermeye hak kazandı ve gerçek tutkusu olan öğretmenliğe geri döndü. Rus sınavı Osmanlı Devleti'nin ilmiye teşkilatında yer almak isteyenlerin girdiği bir yeterlilik sınavıydı. Medrese eğitimini tamamlayan ve belirli bir süre mülazım yani stajyer olarak görev yapan öğrenciler bu sınavı geçtikten sonra resmi görevlere atanma hakkı kazanırdı. Osmanlı'da dini ve ilmi görevlere atanmak için zorunlu olan bir nevi kariyer yeterlilik sınavı işlevi görüyordu Rus sınavı. 1914 yılında başlayan medrese ıslah çalışmalarında da aktif olarak yer aldı Şerafettin Yaltkaya. Medreselerde mantık, Arap edebiyatı, tefsir, hitabet ve meviza dersleri, Gelenbevi, Darüşşafaka, Vefa liseleriyle Kandilli Kız Lisesi'nde ise Arapça, Farsça, edebiyat ve din dersleri okuttu. Bu çift yönlü tecrübe ona hem geleneksel medrese sistemini hem de modern eğitim kurumlarını yakından tanıma, din eğitimi ve öğretiminin imkanlarını ve problemlerini birinci elden görme fırsatı sundu. Bu deneyim onun eserlerinde ve düşünce dünyasında derin izler bırakacaktı. Çift yönlü olmak. Bir yıl kadar Kütüphane-i Umumi Osmani'nin birinci Hafızı Kütüplüğü yani Kütüphane Müdürlüğü görevini yürüttü. Ancak Yaltkaya asıl akademik kariyerine 1924 yılında Darülfünun İlahiyat Fakültesi'ne başladı. Fakülte 1933 yılındaki üniversite reformuyla kapatılana kadar burada kelam tarihi, İslam dini ve felsefesi müderrisliği yaptı. Kelam tarihi ders notlarını kaleme aldı ve fakültenin dergisinde kelam, İslam felsefesi, mezhepler tarihi ve tasavvuf alanlarında hem telif hem de tercüme makaleler yayınladı. Gelelim İslam Tetkikleri Enstitüsü ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na. 1933'teki üniversite reformu Yaltkaya için yeni bir kapı açtı. Darülfünun İlahiyat Fakültesi'nin kapatılmasıyla Ordinarius Profesör ünvanıyla İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi bünyesinde kurulan İslam Tetkikleri Enstitüsü'nün müdürlüğüne getirildi. Bu görev onun akademik çalışmalarını daha da derinleştirmesini sağladı. Edebiyat Fakültesi'nin tarih, Arap ve Fars dili bölümlerinde dersler verdi. Bu dönemde Hilmi Ziya Ülken, Abdülhak Adnan Adıvar, Henry Corbin ve Süheyl Ünver gibi dönemin önde gelen aydınlarıyla yakın işbirliği içinde bulundu. Onlarla birlikte Türk ilim tarihi, İslam felsefesi ve tıp alanlarında ortak çalışmalar yürüttü, çeviriler yaptı ve Arapça-Türkçe yayınlar hazırladı. Hilmi Ziya Ülken ile birlikte iki sayı çıkabilen Felsefe Yıllığı dergisini yayımlaması onun felsefe alanındaki ilgisinin de bir göstergesiydi.
Soyadı kanununun yürürlüğe girmesiyle ailesinin lakabı olan Kalelizade'den yola çıkarak Yaltkaya soyadını aldı. Eski Türkçe'de Yal, kale anlamına geliyor. Kalenin oğlu soyu anlamına taşıyor Yaltkaya. Şerafettin Yaltkaya'nın hayatının en önemli ve tarihi anlarından biri 19 Kasım 1938'de gerçekleşti. Dolmabahçe Sarayı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün cenaze namazını kıldırmakla görevlendirildi. Bu vazife onun hem ilmi birikimi hem de şahsiyetine duyulan güvenin bir nişanesiydi. Atatürk'ün cenaze namazının kılınması sürecinde yaşananları Orgeneral Fahrettin Altay'ın ortaya koyduğu tekli bağlamında hazırladığım programda anlatmaya çalışmıştım. Süreci o programdan bir alıntı ile hatırlayalım.
İstanbul'da ise Dolmabahçe Sarayı'nda da bir yandan cenaze töreni hazırlıkları sürüyordu. Atatürk'ün naaşının katafalka konulduğu Dolmabahçe Sarayı'nda ziyaretler 18 Kasım 1938 gününe dek devam etti. 18 Kasım 1938 günü saat 24'te 3 gün süren ziyaret sona erdirildi. O gün Başbakan CelalBayar Ankara'dan İstanbul'a geldi. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ise İstanbul'a gelmedi, Ankara'da kalmayı tercih etti. Bayar cenazenin İstanbul'dan Ankara'ya nakil töreni için gelmişti ve Dolmabahçe Sarayı'nda katafalkı ziyaret etti. 19 Kasım 1938 Atatürk'ün naaşının Ankara'ya nakledileceği gündü. Ancak tören öncesinde cenaze namazı konusunda büyük bir tartışma yaşanıyordu. Hükümet camide kılınacak cenaze namazının amacından saptırılabileceğini düşünerek dini olayların meydana gelmesinden çekiniyordu. Cenaze töreninin organizasyonundan sorumlu olan isimlerden biri dönemin İstanbul komutanı Orgeneral Fahrettin Altay'dı. Altay hem bir asker hem de geleneklerine bağlı bir devlet adamıydı. Cenaze namazının kılınmaması ihtimaline karşı duyduğu rahatsızlığı açıkça dile getirdi. Ona göre bu tartışmaya açık bir konu bile değildi. Orgeneral Fahrettin Altay kendi kararlılığını şöyle anlatıyordu.
Programa göre cenaze İstanbul'dan alınacak, Ankara'ya gönderilecekti. Ankara'ya sordum. Cenaze namazı İstanbul'da mı yoksa Ankara'da mı kılınacak? Akşama kadar bir cevap alamadığım için akşam tekrar sordurdum. Yarın sabah Başbakan Celal Bey oraya gelecek, görüşürsünüz cevabını aldığım vakit hayret ettim. Acaba bunda görüşecek ne vardı?
Altay, cenaze namazı gibi geleneksel bir vecibenin siyasi bir pazarlık konusu haline gelmesini kabul edemiyordu. Başbakan Celal Bayar'ın Dolmabahçe'ye geldiği gün Altay kararlı bir şekilde onun karşısına dikildi ve tüm tereddütleri bir kenara bıraktıran o tarihi restini çekti.
Ertesi sabah Bayar geldi. Dolmabahçe Sarayı'nda görüştük. Cenaze namazı konusunda düşünceleri İstanbul'da veya Ankara'da cenaze namazı esnasında bazı dini olaylar meydana gelmesinden laik hükümet çekiniyordu.
Kendilerine ben bir şey olacağını sanmam. Bu gelenek olmuş bir dini vecibedir. Namaz kılınmazsa bu millet 50 sene sonra, 100 sene sonra mezardan çıkarır, namazını kılar. Onun için namaz kılınmayacaksa beni vazifemden affetmenizi rica ederim dedim.
Bu sözler sadece bir istifa tehdidi değil, aynı zamanda onun gibi düşünen birçok insanın kararlı duruşunun ilanıydı. Altay, Atatürk'ün cenaze namazının kılınmamasının halkın hissiyatında derin bir yara açacağını ve tarihe olumsuz bir not düşüleceğini düşünüyordu. Onun bu kararlı duruşu devletin zirvesindeki tereddüdü kırmaya yetecek kadar güçlüydü. CelalBayar ise Fahrettin Altay Paşa'nın bu çıkışına karşılık olayı kendi açısından şöyle özetliyordu.
Benim babamdan kalma hocalığım da var ya, cenaze namazının camide kılınmaması halinde istifa edeceğini söyleyen Altay'a bunun farz değil, farz-ı kifaye olduğunu anlattım. Cenaze kaldırılmadan önce namazın kılınmasının şeriata aykırı olmadığını, yani dini hükümlere aykırılık bulunmadığını izah ettim. Böylece Dolmabahçe Sarayı'nda Vakıflar Müdürü tarafından Atatürk'ün cenaze namazı kıldırıldı.
Ancak Cemal Kutay'ın aktardığına göre bu konu sadece Bayar'ın babadan kalma hocalık bilgisiyle sınırlı kalmadı. Kutay konunun İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Şerafettin Yaltkaya'ya sorulduğunu, Yaltkaya'nın böyle şer'i bir zorunluluk olmadığını ancak bir kere de DiyanetİşleriBaşkanı Mehmet RıfatBörekçi'ye danışılmasını istediğini belirtir. Börekçi de Yaltkaya'nın düşüncesini paylaşarak
Onun cenaze namazı tertemiz hale getirdiği bütün vatanda bu farizanın yerine getirilebileceği her yerde kılınabilir.
dedi. Cenaze namazı tartışmasının bir diğer önemli figürü ise Atatürk'ün kız kardeşi MakbuleAtadan idi. Makbule Hanım ağabeyinin ölümüyle derin bir acı yaşıyor ve onun son yolculuğunun İslami usullere göre yapılmasını istiyordu. Hükümetin cenaze namazı konusundaki tereddüdünü öğrendiğinde Dolmabahçe Sarayı'nda adeta bir fırtına kopardı. Ağabeyinin naaşının namazı kılınmadan saraydan çıkarılmasına asla izin vermeyeceğini söyledi ve tavrını açıkça ortaya koydu. Bayar'ı Dolmabahçe Sarayı'nda bekliyordu Atadan. Karşısında onu görünce, Bayar'ı görünce feryat etti. Cemal Kutay hadiseyi şöyle aktarıyor.
Makbule Hanımefendi hole çıktı. Yüksek sesle "Bayar, cenaze namazı kılınmayacakmış" diye ağladı. Bunun üzerine CelalBayar merdivenlerden çıktı. Yüksek sesle duyurulurcasına Atatürk'ün cenaze namazı kılınacaktır. Ananelerimiz, adetlerimiz neyse sonuna kadar yerine getirilecektir. Müsterih olun, rahat edin. Üzülmenize hiçbir sebep yoktur, dedi.
Münir Hayri Egeli de Atatürk'ten Bilinmeyen Hatıralar adlı kitabında Cemal Kutay'ın aktardığı olayı doğruluyor. Egeli, Dolmabahçe Sarayı'nda Cemal Kutay ve birkaç gazetecinin de bulunduğu sırada MakbuleAtadan ile Bayar arasında cenaze namazı konusunda görüşme olduğunu, Bayar'ın elbette cenaze namazı kılınacaktır dediğini ifade ediyor. Evet, Makbule Hanım'ın bu feryadı Fahrettin Altay'ın askeri ve diplomatik baskısıyla birleşince cenaze namazı tartışması artık ertelenemez bir noktaya geldi. Gazeteci Asım Uz ise günlüğüne
Atatürk din hususunda laik idi. Yani devlet işleriyle din ve vicdan işlerini tamamıyla birbirinden ayırmıştı. Atatürk laik olduğu için cenaze namazını da resmi merasim dışında olarak kendi ailesi kıldıracaktır. Hükümetin bu husus ile alakası bulunmayacaktır.
Şeklinde bir not düştü. Ancak Anadolu Ajansı 19 Kasım 1938 günlü bülteninde cenaze namazının Atatürk'ün ailesinin talebiyle kılındığını belirtme ihtiyacı hissetti. Tüm bu tartışmaların sonucunda Başbakan CelalBayar cenaze namazının Dolmabahçe Sarayı'nda kılınmasına müsaade etti. Cenaze namazının Dolmabahçe Sarayı'nın merasim salonunda kılınmasına karar verildi. Behçet Kemal Çağlar'ın notlarına göre 19 Kasım 1938 günü saat 08.10'da salon ortasındaki büyük avizenin altına konmuş iki masa üzerine tabut yerleştirildi ve cenaze namazına başlandı. Namaz o dönemde yürürlükte olan Türkçe ezan ve tekbir uygulamasına uygun olarak Türkçe tekbirlerle kılındı. Namazı kıldıran ise daha sonra DiyanetİşleriBaşkanı olacak olan Ordinarius Profesör Mehmet Şerafettin Yaltkaya idi. Müezzinliği ise Hafız Yaşar ve Hafız İsmail üstlendi.
Evet, Atatürk'ün cenaze namazını Profesör Doktor Şerafettin Yaltkaya 19 Kasım 1938 tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda sınırlı sayıdaki cemaate imam olarak kıldırdı. Tarihler 14 Ocak 1942'yi gösterdiğinde de ilk DiyanetİşleriBaşkanı Rıfat Börekçi'nin vefatı üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı'na tayin edildi. Profesör Doktor İsmailkara, Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisindeki makalesinde Yaltkaya'nın Diyanet İşleri Başkanlığı'na atanması için muhtemelen yakın dostu HasanAli Yücel'in de etkisiyle ifadelerini kullanıyor. Evet, fotoğrafta da gördüğünüz üzere Şerafettin Yaltkaya ile HasanAliYücel yakın dostlar. HasanAli Yücel ile ilgili de çok kısa bilgi vereyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kültürel ve eğitimsel inşasında, eğitim inşasında bazı isimlerin rolü kilit önem taşıdı. Bu isimlerden biri 1938-1946 yılları arasında Milli Eğitim Bakanı olarak görev yapan HasanAli Yücel'di. Cumhuriyet'in temel ideolojisini eğitim sistemi aracılığıyla toplumun tüm katmanlarına yaymayı hedefledi HasanAliYücel. Onun bakanlığı dönemi bir dizi önemli girişime sahne oldu. Bu girişimlerden en önemlisi, en bilineni 1940'ta hayata geçirilen köy enstitüleriydi. Bu enstitülerin temel amacı kırsal kesimdeki eğitim düzeyini yükseltmek ve köylerin kendi öğretmenlerini kendi içinden yetiştirmesini sağlamaktı. Aynı zamanda öğrencilere hem teorik bilgi hem de pratik beceriler kazandırmayı hedefledi bu sistem. Eğitimdeki dönüşüm sadece kırsalla sınırlı kalmadı. Hasan Ali Yücel'in öncülüğünde üniversitelerin bilimsel özerkliği yönünde adımlar atıldı ve Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi gibi yeni akademik kurumlar kuruldu. Dünya Klasikleri tercüme projesiyle Batı edebiyatı ve felsefesinin önemli eserlerini Türkçe'ye kazandırarak ulusal kültürün zenginleşmesine katkıda bulunmayı hedefledi HasanAliYücel. Bu proje aynı zamanda modern Türkçenin bir bilim ve sanat dili olarak gelişimini destekledi. HasanAli Yücel'in Milli Eğitim Bakanlığı dönemi modern Türkiye'nin eğitim ve kültür altyapısının temellerinin atıldığı bir süreç olarak tarihe geçti.
Yaltkaya da Hasan Ali Yücel'in bakanlığı döneminde Diyanet İşleri Başkanlığı görevinde bulundu aynı yıllarda. Başkanlık yaptığı 1942-1947 yılları arasında kaleme aldığı Türkçe hutbe kitapları ve ana dilde ibadete yeşil ışık yakmasıyla dil devriminin doğrudan destekçisi oldu. Dil devriminin hayata geçirilmesi sırasında dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'le koordineli çalışmalar yaptı ve dil devriminin tabana yayılması için camilerden oldukça fazla yararlandı. Batman Üniversitesi'nden doçent doktor FahriÖzteke, dil devriminin içinde yer almış bir Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Şerafettin Yaltkaya başlıklı makalesinde Yaltkaya'nın Diyanet İşleri Başkanı olduğu dönemdeki çalışmalarını anlatıyor. Evet, dil devrimi sürecinin en önemli aktörlerinden biri dönemin ilim adamı ve Diyanet İşleri Başkanı olan Şerafettin Yaltkaya'ydı. 1930'lu ve 40'lı yıllar Yaltkaya'nın bu alandaki cesur adımlarına sahne oldu. O, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe anlamının yazılmasına izin vermekle kalmadı, aynı zamanda bazı surelerin namazda Türkçe karşılıklarıyla okunmasının ibadete engel teşkil etmediğini savundu. Diyanet İşleri Başkanlığı görevi sırasında yayınladığı Türkçe hutbe kitapları ana dilde ibadet çalışmalarının hız kazanmasına öncülük etti. Yaltkaya, halk ile aydınlar arasında yaşanan dil uyuşmazlığının aşılmasında anlaşılır telaffuzun, Türkçenin doğru kullanımının ve etkili hitabetin hayati bir rol oynadığına inanıyordu. Bu nedenle din adamlarının da bu konularda özen göstermesi gerektiğini vurguladı. Ona göre camiler dil devriminin halka doğru bir şekilde anlatılabileceği en önemli merkezlerdi. İmam ve hatiplerin halka güzel bir dil ile hitap etmesi, hutbelerde sade ve anlaşılır bir üslup kullanması Türkçenin gelişmesine büyük katkılar sağlayacaktı. Yaltkaya'nın bu yaklaşımı Arapça kelimeler yerine onların Türkçe karşılıklarını kullanarak vaaz vermenin hem cemaati aydınlatacağını hem de dilde özleştirme çabalarını tabana yayacağını öngörüyordu. Profesör Doktor İsmail Kara'nın verdiği bilgilere göre Yaltkaya, Diyanet İşleri Başkanlığı görevinde çok aktif bir rol oynayamadı. Siyasete pek yatkın olmayan mizacı, ilmi çalışmalarla örülmüş şahsiyeti, yaşlılık ve hastalıkları onun kurumda beklenen atılımları yapmaktan alıkoydu. Bununla birlikte Yaltkaya'nın ilmi çalışmaları özellikle de ikinci Meşrutiyet'ten itibaren canlanan milliyetçi temayüllere paralel bir seyir izledi. Türkçeİbadet tartışmalarında uzlaşmacı ve yumuşak bir tavır sergiledi. Kur'an'dan 46 surenin Türkçe tercümesini yaptı ve 1934 yılında Yusuf Hikmet Bayur imzasıyla kendisine ve İsmail Hakkı İzmirli'ye yapılan başvuru üzerine Kur'an'ın Türkçe tercümesinin namazda okunabileceğine dair bir metin kaleme aldı. Bu çabalar onu yakından tanıyan Hilmi Ziya Ülken'in sarıklı bir Türkçü, uyanık bir milliyetçi, bir bilgin nitelemesini hatırlatıyor.
Mehmet Şerafettin Yaltkaya 23 Nisan 1947'de Ankara'da vefat etti. Vasiyeti üzerine özenle oluşturduğu zengin kütüphanesi Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesine bağışlandı. Yaltkaya, Osmanlı'nın son demlerinde hem geleneksel medrese eğitimiyle hem de modern mektep eğitimiyle yetişmiş, ilmi kimliğini Cumhuriyet devrinde pekiştirmiş bir alim olarak tarihe geçti. Çalışmaları Arap edebiyatı ve kelam felsefe alanlarında yoğunlaşırken tasavvuf, Türk düşünce tarihi ve ilmiye sınıfı tarihi gibi konularla da ilgilendi. Özellikle Şeyh Bedrettin ve Molla Lütfi gibi önemli şahsiyetler ve Beni Musa gibi alim ailelerine dair yaptığı ilk dikkatli ve ayrıntılı araştırmalarla tanındı. Arapça metinlerin eleştirel baskılarını hazırlama konusundaki başarısı dönemi için ileri bir adım olarak niteleniyor. Kelam tarihi ders notlarından oluşan 3 ciltlik eseri klasik İslam düşüncesinin modern bir bakış açısıyla ele alınışının önemli bir örneği olarak gösteriliyor. Yaltkaya'nın zengin yayıncılık kariyeri Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat, Türk Yurdu ve Türkiyat Mecmuası gibi dönemin önemli dergilerinde yayınladığı sayısız makaleyle dolu. Ayrıca İbni Esirler ve Meşahiri Ulema, Simavna Kadısı olduğu Şeyh Bedrettin gibi monografiler ve Tarihi Muhtasar-ı Düvel gibi önemli çeviriler de onun engin bilgi birikimini gözler önüne seriyor. Şiirle de ilgilenen Yaltkaya'nın Solgun Çiçekler adıyla hazırladığı bir kitabı da var, şiir kitabı var. Evet, Atatürk'ün cenaze namazını kıldıran ve daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı görevine atanan Profesör Doktor Şerafettin Yaltkaya'nın hayat hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı beğenmeyi, yorum yazmayı, bir emoji ile de olsa yorum göndermeyi ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen unutmayın. Katıl butonuyla üye olarak destek sağlayabilirsiniz. Bildirim zilini de açın lütfen. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle. Rubicon Tarihi takipte kalın.